A'dan Z'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstanbul'da 2 gündür süren bir kar yağışından bahsediyoruz ve öğrencilere dün akşam saatlerinde İstanbul Valisi Davut Gül'ün verdiği müjdeyi tekrarlayalım. Bugün İstanbul için okullar bir kez daha tatil, kar tatiline devam kararı verildi İstanbul Valiliği tarafından. Peki son durum ne? Ekip arkadaşlarımız farklı bölgelerde bize son durumları aktarmak için bekliyorlar. Gün boyunca bütün bültenlerde ekranlarınıza getireceğiz. Fakat şimdi CNN Türk ekibinden Merve Tokaz ve Can Şahiner'e gidelim de Merve arabada şu anda, nedenini de sorarak başlayalım. Çok mu soğuk hava diye.
Evet Kaan, şimdi İstanbul'da gün boyunca kar yağışı devam edecek demiştik. Şu an kar etkisini arttırdı ama izleyicilerimize çok daha geniş bir şekilde hem yolları hem atmosferi göstermek için hareketli bir şekilde yayınımızı gerçekleştirmek istiyoruz. Şimdi kameraman Can Şahiner an itibariyle Başakşehir'deki son durumu ekranlarınıza getiriyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın yollar tamamen açık şu an. Yan taraflarda özellikle kaldırımlarda karla kaplı, kaldırımlarda şu an yoğun bir kar birikintisi var. Ama yollar özelinde özellikle